on iki bin yıl önce, henüz piramitler bile yokken, burada taşların dili konuşuyordu. Bu yerin adı Karahantepe. Göbeklitepe'nin otuz beş kilometre doğusunda. Ama belki de her şeyin başladığı yer burasıydı. Karahantepe'de bulunan tahıllar, ekmek benzeri yiyeceklerin üretildiğini gösteriyor. Demek ki on iki bin yıl önce insanlar sadece avlanmıyor, tarım yapıyorlardı. Bu, yerleşik hayatın sanılandan çok daha önce başladığı anlamına geliyor. Arkeologlar burada yüzlerce insan başı kabartması buldu. Hepsi aynı yöne bakıyor. Bir bilinç, bir amaç. Ama neye bakıyorlardı? Göbeklitepe ve Karahantepe. Birlikte TaşTepeler olarak biliniyor. İnsanlığın ilk uygarlığa adım attığı o çizgide. Peki neden bu kadar gelişmiş bir topluluk birden ortadan kayboldu? Belki de Karahantepe, insanlığın ilk büyük sırrını saklıyor. Ve o sır, hala taşların içinde yaşıyor. Tarih gizemini korumaya devam ediyor. Bir sonraki videoda, geçmişin başka bir sırrına birlikte bakalım. Bugün Karahantepe'de, taşların arasından çıkan her küçük parça, on iki bin yıl önceki bir insanın elinden düşmüş bir hikaye anlatıyor. Ve belki de o hikaye, insanlığın nasıl başladığını nihayet açıklıyor.